Dostlarım merhaba, ben Zagrex. Doğaçlama bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu Photoshop, Adobe Photoshop Touch nasıl kullanılır olacak arkadaşlar. Aynı zamanda bu video ile Adobe Photoshop Touch'un eğitim serisini başlatmış oluyorum. Kanalımızda daha fazla Adobe Photoshop Touch ile ilgili videolar göreceksiniz. Bu video eğitim serisinin birinci videosu arkadaşlar. Thumbnail'de de görüyorsunuz. Bu thumbnail'i bu video için hazırladım. Bu videoda bu thumbnail'i kullanacağım arkadaşlar. Şimdi Adobe Photoshop'un arayüzünü sizlere tanıtayım. Çıkıyorum buradan geriye. Açıklama kısmında bu uygulamanın linkini vereceğim arkadaşlar. İlk önce uygulamanın ne işe yaradığını sizlere biraz bahsedeyim. Uygulama fotoğraflarımızı düzenlemeye, montaj yapmaya yarıyor arkadaşlar. Mobil cihazlar için kullanabileceğiniz en kapsamlı montaj uygulaması bu arkadaşlar. Foto montaj uygulaması bu. Bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Burada hemen alt kısımda iki tane bizlere seçenek sunuyor. Burada birine basıyoruz ve burada karşımıza Photo Library, Creative Cloud, Kamera ve Blank Document olmak üzere 4 tane seçenek çıkıyor arkadaşlar. Bu seçenekler ne işe yarıyor? Photo Library'ye bastığınız zaman sizleri galerinizde bulunan dosyalara atıyor arkadaşlar. O dosyalardan herhangi bir tanesini seçiyorsunuz ve projeniz başlamış oluyor. Burada Creative Cloud dediği kısım ise bir bulut depolaması açmanızı istiyor arkadaşlar. Onu da oradan oluşturabilirsiniz. Kamera dediği ise kameranızı açıp bir fotoğraf çekmenizi istiyor. Çektiğiniz fotoğraf üzerinde düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Blank Document dediği ise burada projenizin boyutlarını özel olarak ayarlayabiliyorsunuz gençler. Birkaç ipucu daha vereyim. YouTube thumbnail ve logo yaparken thumbnail için 1280'e 720'lik bir boyut kullanıyoruz. Logo yapmak için ise 1500'e 1500'lük bir ölçü kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz şu ölçüyü kullanarak içeri girelim. Şu sağ üstte bulunan tuşlar pek bir işinize yaramayacaktır arkadaşlar. Onlara bakmanıza gerek yok. Hemen OK diyorum. OK dedikten sonra bu şekilde bir transparent background'lu bir dosyamız oluşuyor arkadaşlar. Proje dosya yani diyebilirsiniz istediğinizi. Daha sonra sağ altta bulunan artı simgesini görüyorsunuz. Buraya bastığınız zaman bakın şu şey katmanlar, bunu çoğaltayım sizlere. Şimdi şurada gördüğünüz şeyler bizim katmanlarımız arkadaşlar. Katmanlar ne demek oluyor? En üstteki katman bir alttaki katmanın üzerinde demek oluyor arkadaşlar. En alttaki katman ise yani bu diğer kalan katmanların en altında olmuş oluyor arkadaşlar. Bunları zaten fotoğrafta çok dikkatli bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi burada artı simgesi var. Artı simgesine bastığınız zaman bir katman ekleyebiliyorsunuz. Bu da nasıl oluyor? Galerinizde bulunan herhangi bir görseli buraya katman olarak ekleyebiliyorsunuz. Veya empty layer dediğiniz zaman boş bir katman açabiliyorsunuz. Veya duplicate layer dediğiniz zaman şu anda bulunduğunuz katmanı bir üstüne kopyalayabiliyorsunuz gençler. Layer from selection dediği ise şöyle bir alanı seçtiğiniz zaman parmağınızla buraya gelip artıya bastığınız zaman Layer from selection dediğiniz zaman bu seçtiğiniz alanı arkadaşlar, yani bu piksellerin içinde bulunan alanı bir üst katman olarak oraya ekliyor arkadaşlar. Bu bilgi de çok önemli bilgi. Cidden işinize yarayacak. Şimdi ben bu katmanları silmek istiyorum. Nasıl sileceğim? Mesela birinden hoşlanmadım, sileceğim arkadaşlar. Şurada bulunan iki tane katman üst üste yer alıyor. Artının hemen yanında oraya basıyorsunuz ve burada sağ altta burada çöp kutusu işaretini görüyorsunuz. Bastığınız zaman katmanı silecektir arkadaşlar. Bu şekilde katmanları silebilirsiniz. Bir nefes alayım. Cidden yorucu oldu. Tekrar katmanlara bastığınız zaman burada opacity ve blend mode diyor. Şimdi opacity dediği şey opaklık arkadaşlar. O katmanın opaklığı, şimdi onu sizlere göstereyim. Şöyle katmanı tamamen seçiyorum ve buradan fill stroke diyorum ve burayı siyah yapacağım anlamanız için. Bunları sizlere göstereceğim teker teker. Şimdi siyah yaptım. Şimdi sizlere opacity'nin ne işe yaradığını göstereceğim. Opacity'nin Türkçesi opaklık. Opaklığı kıstığınız zaman kullandığınız katmanın görünürlüğü azalıyor. Söyleyemedim, pardon. Bu genellikle kullanılıyor arkadaşlar. Güzel bir özellik. Burayı böyle kısıp çoğaltabiliyorsunuz. 100 yaptığınız zaman tamamen gözüküyor ve kıstığınız zaman azalıyor. Burada blend mode var. Burada katmanın modlarını ayarlıyorsunuz. Normal, darken, multiply, lighten, screen, linear dodge, overlay ve difference, subtract diye bir mod daha var arkadaşlar. Onlar da burada kullanabilirsiniz. Onlar diğer videolardan ne işe yaradıklarını teker teker göstereceğim. Overlay'den bir tane göstereyim. Overlay'e bastığınız zaman arkadaşlar, şimdi ben şuraya hemen bir boş katman atayım. Bunu alta atacağım ve bir renk vereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi bu katman normalde normal olduğu zaman bu şekilde gözüküyor. Overlay yaptığımız zaman ise bakın bu şekilde bu katman üzerine geçti. Screen yaptığımız zaman yine aynı şey olacak. Çok bir şey değişmeyecek. Bunlar değişiklik gösteriyor katmandan katmana göre. Her neyse. Burası bu işe yarıyor arkadaşlar. Burası söylediğim şeylere yarıyor. Hemen bir yanına geldiğim zaman burayı ben de bilmiyorum. Burası zaten kullanacağınız bir yer değil. Corners'ta kullanacağınız bir yer değil. Mod kullanabilirsiniz. Burada bakın şimdi. Şöyle bir alanı ben pikseller içerisinde seçiyorum. Daha sonra bir yerini biraz fazla seçtiğim için orayı kapatmak istiyorum. Fakat bu piksellerin bozulmasını istemiyorum arkadaşlar. Buraya basıp burada artı çıktı. Eksinin gelmesi gerekiyor. Eksi geldiği zaman beğenmediğim yeri piksel içerisine alıyorum ve orası gidiyor arkadaşlar. Mesela ben bir yeri aldım ve birazcık az milim kaldı tamamını almaya. Onu da bu şekilde yapacaksınız. Mesela burasını biraz daha almak istiyorum. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Burası bu işe yarıyor. Ben fakat burayı fazla kullanmıyorum. Hemen bir yanına geldiğimiz zaman burada burası cidden çok çok işe yarıyor. Bunları sizlere söylemek istiyorum. Cidden çok güzel araçlar bunlar arkadaşlar.
Burada yine ilk baştaki pikseller arkadaşlar. Piksel seçme aracı. Burada yaptığınız zaman böyle istediğiniz bir alanı seçebiliyorsunuz. Daha sonra buraya geldiğiniz zaman bu şu anda kare ile seçiyor. Bunu yuvarlak bir şekilde, oval bir şekilde seçebiliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman elle belirleyebiliyorsunuz gençler. Bakın böyle çizerek belirleyebiliyorsunuz. Seçmek istediğiniz alanları çizerek belirliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman ise teker teker yaparak bakın bu şekilde şöyle koyarak teker teker belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar yapmak istediğiniz alanları. Bunlar cidden çok çok işinize yarayacak şeyler. Bunların kullanmanız çok önemli arkadaşlar. Fakat en çok bunu kullanıyoruz biz. Buraya geldiğimiz zaman ise bu ne demek oluyor? Buna bastığınız zaman arkadaşlar şu anda tüm hepsini seçti. Bu cidden inanılmaz derecede işinize yarayacak bir şey. Mesela şimdi bakın. Buraya hemen beyaz bir renk vereceğim. Bir saniye. Şöyle buraya geldim. Tam şu kısmı beyaz yapacağım arkadaşlar. Şimdi sizlere gösteriyorum. Beyaz yaptım. Şimdi izleyin. Mesela diyelim bu şekilde bir görseliniz var fakat sarıyı beyazdan ayırmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Böyle kusursuz olması gerekiyor diyelim. Bu araca geliyorsunuz ve üzerine bir kere bastığınız zaman beyazı tamamen seçiyor arkadaşlar. Bakın hepsi tek bir katman üzerinde. Sil diyorum. Pardon. Şuraya bakın. Şuraya geleceksiniz arkadaşlar. Silme işlemi buradan olacak. Bir katman üzerinde silme işlemi yapacaksınız. Buradan olacak. Buraya geldiniz. Clear dediğiniz zaman bu beyaz alanı kusursuz bir şekilde silmiş olduğunu görüyorsunuz. Cidden çok çok faydalı bir işlem arkadaşlar. Burası çok cidden iyi bir yer. Şimdi sizlere bunu göstereyim. Buna bastığınız zaman ise şuraya bastığınız zaman bir saniye. Şöyle çizdiğiniz alan dışını siliyor arkadaşlar. Bakın böyle geliyorsunuz. Burayı çizdiniz ya. Buraya geldiği zaman clear diyorsunuz ve bir saniye yanlış oldu. Şöyle şunu silelim. Göstereceğim tekrar. Bunun bu şekilde olması gerekiyor. Çizdiğiniz zaman clear dediniz. Pardon. Neden olmadı? Ha tamam. Aynen orayı seçiyor arkadaşlar. Bir saniye tekrar göstereceğim. Bu biraz karışık bir şey. Şimdi sizin çizdiğiniz alan dışındaki her şeyi seçiyor arkadaşlar. Ve orayı silebiliyorsunuz veya çizdiğiniz alanı silebiliyorsunuz. O şekilde bir işlem bu. Göstereyim hemen sizlere. Şöyle mesela ben burayı seçeceğim. Şöyle ben burayı seçmek istiyorum. Tamam mı? Daha sonra buna geldim. Şöyle arkadaşlar bakın burayı seçti. Daha sonra buradan extract diyerek etrafındaki sarıları kaldırabilirim.
Pek de işinize yarayacak bir şey değil bu. Clear diyerek de kendisini kaldırabilirim. Bunu kullanmanızı tavsiye etmem. Zaten burada bu var arkadaşlar. Bu çok işe yarıyor. Her neyse, burada ise pikseller olarak renk vermenizi sağlıyor. Bakın, boyadığınız yerleri piksellerini seçiyor. Buradan opasitesini falan ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Bunu da kullanabilirsiniz çeşitli projelerde. Bu ise bu şekilde belirliyor arkadaşlar. Galiba etraftaki renkleri belirliyor. Onu anlamadım pek fazla ama bakalım. Aynen, etraftaki renkleri birbirinden ayırıyor arkadaşlar. Yani renkli olan şeylerin hepsini ayırıyor, parçaları falan. Buraya geldiğimiz zaman burada buna bastığınız zaman FX efekt verebiliyorsunuz. Onu göstereceğim sizlere bir saniye. Şunu şöyle piksellerini bırakalım. FX dediği şey, efekt kısmına geliyorsunuz. Buradan mesela şunu seçtiğinizde şuraya bu efekti verebiliyorsunuz. Fakat bu sarı beyaz bir proje olduğu için yani çok kapsamlı bir şey değil. O yüzden fazla belli olmayacaktır yapmak istediğim şeyler. Mesela şuraya geldim. Bakın görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle seçtiğim zaman mesela burayı, orayı şey yapacaktır. Size'ını da ayarlayabiliyorsunuz. Görüyorsunuz zaten. Bu şekilde. Her neyse. Burada şu boyama işlemi var arkadaşlar. Bu şekilde boyayabilirsiniz burada. Biraz fazla yaptığım için uzun sürecek. Evet, bayağı uzun sürdü şey yapması. Brush dediği kısım arkadaşlar, burada yapacağınız boyanın size, yani bedenini ayarlayabiliyorsunuz. Boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Hardness ne kadar sert olsun onu ayarlayabiliyorsunuz. Flow, bu da opaklığı gibi bir şey, yani nasıl diyeyim sizlere, böyle sivriliği, köşelendirmesi gibi bir şey arkadaşlar. Opacity'yi de az önce anlatmıştım zaten. Görünürlüğü arkadaşlar. Color dediği kısım renkler, rengini ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki diğer kısımlara pek bir gerek yok arkadaşlar. Onları kullanmanıza gerek yok dediğim gibi. Şimdi silgi kısmında zaten siliyor arkadaşlar. Böyle siliyor. O katmanı siliyor. Bu şekilde. Buralar zaten kolay öğreneceğiniz yerler. Burada ise burayı ben de pek fazla bilmiyorum ama şöyle hardness'ını artırırsak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Aynen, buraları siliyor galiba herhalde. O şekilde düşünüyorum. Ha, anladım. Tamam hocam, tamam anladım.
Ben de bunları pek bilmiyorum. Zaten bilmeye de gerek yok arkadaşlar. Proje yaparken bunlar kullanılmıyor. Şimdi bunları sizlere ne olduğunu söyleyeyim. Şimdi brush dediği kısımda yani şey pardon. Şunla bakın göstereyim hemen sizlere. Şunla herhangi bir rengi, herhangi bir kısmı seçiyorsunuz. Seçtikten sonra buraya basıyorsunuz bir kere ve o renkte buraları boyayabiliyorsunuz gençler. Hemen gösteriyorum. Bakın bu şekilde o renkte buraları boyadık gençler. Bu da bu işleme yarıyor. Yani herhangi bir mesela bir renk var. Diğer tarafı biraz daha değişik bir renk mesela projenin. Hepsini aynı bir renkte yapmak istiyorsunuz. Bu şekilde o rengi seçerek her tarafı boyayabiliyorsunuz. Diğer işlemlere geçelim. Burada bir yara bandı işlemi var arkadaşlar. Herhalde şöyle seçtiğiniz kısmı basıp ne yapacak? Düzeltiyor herhalde, aynen. Anladım. Biraz daha opaklığını kısarak arkadaşlar siliyor bu da. O şekilde bir işleme yarıyor. Çok fazla kullanılan bir şeyler değil bunlar. Damla işareti var. Bunları da size göstereyim. Bu damla ise herhalde bakalım bir ne yapıyor. Aynen, bu damla işareti o kısmı blurluyor arkadaşlar. Blur, aynen blurluyormuş. Zaten adına bakalım bir. Aynen, Blur Tool. Adı da Blur Tool'muş zaten. Bu parmak şeyi Smudge Tool diye bir şeymiş. Bunu da pek fazla bilmiyoruz. Bu da yine blurlamak üzerine herhalde, bakalım. Aynen, bu da blurlamak üzerine, biraz silerek bu şekilde yapan bir şey arkadaşlar. Bunları pek dediğim gibi kullanmanıza gerek yok. Biz bu kısmı kullanıyoruz daha çok ve şu kısmı arkadaşlar. Buraları kullanıyoruz. Dediğim gibi bunları kullanmanıza pek fazla gerek yok arkadaşlar. Şimdi şu üstteki kısımlardan bahsedeyim. Done dediği kısım, buraya bastığınız zaman projenizi kaydedebiliyorsunuz veya kaydetmeyebiliyorsunuz. Şuraya bastığınız zaman ise cut dediği kısım kesebiliyorsunuz. Mesela şurayı böyle seçip cut dediğiniz zaman kesecektir arkadaşlar o kısmı. Daha sonra copy dediği kısım seçtiğiniz kısmı kopyalıyor arkadaşlar. Copy dediniz. Mesela bir tane üstte katman açtınız. Buraya geldiniz. Paste dediniz. Ve burayı kopyalıyor arkadaşlar. Buraya gördüğünüz gibi mesela şuraya kopyaladık arkadaşlar. Burayı da anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Copy merge dediği zaman buraya katmanı kopyalıyor. Bir üst katmana geliyoruz. Paste diyoruz ve o katmanı buraya yapıştırıyor arkadaşlar. Paste artık her neyse. Daha sonra Şu var. Mesela bir piksel seçelim arkadaşlar. Buraya bastığınız zaman orayı böyle blurlayabiliyorsunuz o kısmı. Pek de gerekli bir şey değil. Shadow Pointer dediğiniz zaman sizlere bir mouse açıyor. Biraz daha kullanmanız kolay oluyor. Mesela şunu kullanmak biraz zor arkadaşlar. Mesela ince detaylı işler yapacağınız zaman. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Şuraya seçiyorsunuz. Şöyle. Daha sonra şöyle yerleştiriyorsunuz. Bu da böyle ince işleri yapmak için kullanılan bir araç arkadaşlar. Şöyle geldiğiniz zaman böyle burayı isterseniz silersiniz, isterseniz farklı bir şeyler yapabilirsiniz. Nasıl iptal edeceksiniz? Üzerine bir kere bastığınız zaman iptal olacaktır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Paste zaten az önce gösterdim. Kopyaladığınız bir şeyi yapıştırmaya yarıyor. Clear bir şeyleri silmeye yarıyor. Bu şekilde seçtiğiniz katman pikseller içerisini silebilirsiniz arkadaşlar. Select all dediği şey işte katmanı tamamen seçiyor arkadaşlar. Select all dediğimiz zaman katmanı tamamen seçiyor veya şöyle bir katmanımız var. Select all dedik. Pardon, yanlışlıkla clear dedim. Select all dedik, o katmanı tamamen seçiyor arkadaşlar. Bu şekilde bir işe yarıyor bu da. Transform dediği ise bakın mesela şurada bir katmanımız var diyelim. Bakın şurada bir katmanımız var. Şurayı ben hareket etmek istiyorum diyelim. Buraya gelip transform dediğim zaman ben burayı bu şekilde buraya koyabiliyorum arkadaşlar. Fakat bu pikselleri koyacaktır. Bu pikseller için transform arkadaşlar. Orayı buradaki araç ile transform edebilirsiniz. Bakın taşıyabilirsiniz böyle buraya. Bunu da sizlere söyleyeyim. Şunu da artı moddan çıkaralım. Tamam. Extract dediği şey, mesela bu alanı seçtiniz. Buraya geldiğiniz zaman extract dediğiniz zaman o alan dışındaki her şeyi kesiyor arkadaşlar. Bu şekilde o alan dışındaki her şeyi kesti. Alttakini neden kesmedi diyeceksiniz. Çünkü bu katman buna ait değil. O yüzden kesmedi arkadaşlar. Şimdi Select Pixels dediği şey ise pikselleri seçiyor arkadaşlar. Mesela şimdi buraya bastığınız zaman Select All dediğiniz zaman bu projenin tamamını seçer. Fakat Select Pixels dediğiniz zaman proje katmanın içerisindeki şeyi sadece seçiyor arkadaşlar. Şimdi Deselect dediğiniz zaman seçili pikselleri bırakıyor. Bakın bıraktı. Inverse dediği şey ise mesela şu alanı seçtiniz diyelim. Inverse'e bastığınız zaman tam tersini seçiyor. Bakın gördünüz, tam tersini seçiyor. Bu şekilde bir araç bu arkadaşlar. Refine Edge ise şöyle buna bastığınız zaman bunun içerisini boyayabiliyorsunuz diye biliyorum herhalde. Aynen bu şekilde boyayabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bir işleme yarıyor bu da. Ya da blurlu bir şekilde boyuyor herhalde. Tam bir anlamadım.
Burası bitti arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Anlamayan varsa yorumlara yazarsa ben cevaplarım zaten. Hemen bir yanına geçiyoruz. Burada ise efektlerimiz mevcut arkadaşlar. Burada farklı farklı efektler verebiliyoruz. Bunları anlatmama gerek yok. Bunları siz deneyerek bulabilirsiniz. Birkaç tanesini söyleyeyim. Black and White projeyi tamamen siyah beyaz yapıyor arkadaşlar. Bu zaten siyah beyaz olduğu için, yani herhangi bir şeye, renge sahip olmadığı için bu şekilde yapacaktır zaten. Burada Color Balance dediği şey ise rengini ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde bakın. Böyle rengini ayarlayabiliyorsunuz. Burası dediğim gibi böyle bir işleme yarıyor arkadaşlar. Burayı siz böyle projelerde deneyerek öğrenirsiniz. Bunları detaylı girmeme gerek yok. FX dediği zaten FX efekti bilmeyen yoktur. Burada FX efekt verebiliyorsunuz. Bir sürü FX efekt mevcut arkadaşlar. Gaussian Blur gibi bir sürü böyle FX efektimiz mevcut. Bunları serinin ilerleyen videolarında daha kapsamlı sizlere göstereceğim. Mesela Gaussian Blur nasıl kullanılır, nerede kullanılır gibi şeyleri sizlere, Glow nerede kullanılır gibi şeyleri sizlere vereceğim arkadaşlar. Söyleyeceğim. Burada Basic, Styles, Artistic ve Photo diye 4 tane seçenek var. Bunları da hepsi gösteriyor zaten. Mesela şu proje sadece sarı olduğu için böyle bir işlem yapabiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi burada FX efektler mevcut. Şuraya bastığınız zaman ise burada crop image dediğiniz zaman bu şekilde image'i küçültebiliyorsunuz gençler. Bakın küçülttük böyle. Daha sonra image size dediğiniz zaman yine projenizin boyutlarıyla proje içerisinde oynayabiliyorsunuz. Burada rotate dediğiniz zaman projenizin boyutunu böyle değiştirebiliyorsunuz. Bakın mesela bayağı bir değişiklik oldu burada. Daha sonra buraya geldiğiniz zaman lens, bakın rotate'i bir göstereyim. Burada açılar var arkadaşlar. Mesela rotate 180 dediğiniz zaman katmanı 180 derece değiştiriyor arkadaşlar. Bunları deneyerek görebilirsiniz veya 90 derece boyunca çeviriyor. Daha sonra lens flare dediği şey ise güneş ışığı arkadaşlar. Böyle güneş ışığını böyle verebilirsiniz projenize. Bu cidden çok iyi bir özellik. Text dediği kısım. Burayı Photoshop'ta asla text Photoshop'ta hazırlamayın arkadaşlar. Text'i biz Pixel Lab'da hazırlıyoruz. Burada hazırlamak güzel değil. Çünkü iyi değil yani. Öyle söyleyeyim. Kasıyor falan, iyi değil. Transform dediği şey ise katmanınızı hareket ettirmenizi sağlıyor. Bu şekilde katmanı hareket ettirebiliyorsunuz. Bunu çok sıkıntı yaşayanlar var. İşte ben katmanı hareket ettiremiyorum abi, nasıl yapacağım falan. Transform'a bastığınız zaman hareket ediyor. Warp dediği şey ise böyle katmanınızı Genişletebiliyorsunuz, böyle esneklik verebiliyorsunuz. Bu da işe yarayan bir şey. Bunu da ben kullanıyorum sıklıkla arkadaşlar. Bunları da sizlere öğreteceğim nasıl kullanılacağını. Kamera fill dediği şey ise kameranızı açıyor arkadaşlar. Onu şimdi kullanmayacağım. Fill stroke dediği şey ise katmana renk veriyor. Bu şekilde eğer piksellerini seçmeden basarsanız tüm projeyi renkler, tüm katmanı renkliyor arkadaşlar. Yani o renge veriyor, bakın. Böyle yapıyor arkadaşlar. Fakat pikselleri seçerseniz sadece seçtiğiniz kısmı renk verir. Gradient ise gradient renkler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Mesela bakın burada bir sürü bizlere göstermiş. Bu şekilde geçişler yapabiliyorsunuz. Bunların da detaylı anlatımları gelecek arkadaşlar. Feed dediği şey ise katmanı bu şekilde istediğiniz kısmını biraz daha opaklığını kısabiliyor arkadaşlar. Tamamını değil, istediğiniz kısmını bakın. Şimdi şöyle yapacağım. Böyle bakın, gördünüz. Burası da bu şekilde. Şurada bir ok var arkadaşlar. Bu ok yaptığınız işlemi geriye alıyor. Bakın bastığınız zaman geriye aldı. Tekrar ileriye alabiliyorsunuz bu şekilde. Buradaki ok ise buna bastığınız zaman orayı kapatıyor. Daha detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Açtığınız zaman da burayı açıyor arkadaşlar. Ben bu şekilde kullanıyorum. Dediğim gibi bu şekilde işlemlerle kullanabilirsiniz. Ha, şurayı anlatmamışım. Burayı da anlatayım. Şimdi burada zaten çöp işareti katmanı siler arkadaşlar. Burada bir ok işareti var aşağı doğru bakan. Burada flatten dediğiniz zaman burada tüm katmanların hepsini burada birleştirecektir arkadaşlar. Geri diyorum. Pardon, yanlışlıkla overlay'e bastım. Normalde kalacak. Merge Strip'le dediğiniz zaman yine hepsini birleştiriyor. Neden ikisi hepsini birleştirdi anlamadım. Şimdi burada Merge Down dediğiniz zaman bir altındaki katman ile birleştiriyor. Bakın bu şekilde bir altındaki katman ile birleştiriyor. Tekrar bunları geri alabiliyoruz. Yanlış katmanla birleştirdiyseniz eğer. Done dediğiniz zaman ise bu şekilde okeylemiş oluyorsunuz arkadaşlar işlemi. Şu ise renk tablosu arkadaşlar. Burada katmanın rengini, opaklığını artık her neyse ayarlayabiliyorsunuz. Aslında rengiymiş, evet. Bu şekilde katmanın rengini ayarlayabiliyorsunuz. Tabi mesela şu katmanda farklı bir renk verecektir ama bunun renk tablosu çıkmadı. Neden acaba? Çünkü çok az renk var herhalde. Aynen. Yeterli renk olmadığı için arkadaşlar. Bunu hala anlamadım ne olduğunu. Cidden anlamadım. Okey diyelim bakalım ne olacak. Allah Allah. Vallahi anlamadım. Bunu ben de bilmiyorum. Zaten gerekli bir şey de değil. Çok da kullandığım bir şey değil arkadaşlar. Her neyse. Uygulamanın arayüzü böyle. Bu şekilde işlemler mevcut arkadaşlar. Bunları kullanabilirsiniz. Video bayağı uzun oldu biliyorum.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım en azından Photoshop hakkında birazcık daha düşüncelerinizi genişlemiştir arkadaşlar. Dilimde tüy kalmadı. Bayağı yoruldum. Videoyu kaçıncı çekişim bilmiyorum. Ağzım bayağı kurudu. Her neyse. Umarım video işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa abone olarak bana destek olabilirsiniz. Konuşamıyorum artık. Dilimde tüy kalmadı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.